Sevdiğini, e, paranın önemli olduğunu e, tüm Amerika halkına ve dünyaya gösteriyor ve bundan da büyük bir keyif duyuyor Anıl, öyle görüyoruz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle zaten ben bir iş adamıyım diyor. Nasıl Grönland e, tartışılıyor. İlerleyen saatlerde belki konuşulacak. Ya, e, Amerikalılar kimileri eleştiriliyor, eleştiriyor ama kimileri de destek oluyor. Emlakçı Donald Trump diyor. Yani arsa bakıyor. E, eskiden nasıl yatırım yapıyordu? Şimdi de A B D için arsa bakıyor. E, Donald Trump'a e, yatıranlar kazandı. Bu kriptoda da öyle oldu. E, normal hayatta da Elon Musk'ı gördük. E, kaç katına çıktı? E, serveti milyar dolarlara ulaştı. E, Washington Post gazetesinin patronu Jeff Bezos, biliyorsunuz Amazon'dan biliyoruz. Daha önce hep demokratlara destek oluyordu. Bu seçimde e, akıllıca davrandı. Biz dedi kimseyi desteklemeyeceğiz. Bir açıklama yapmayacağız. Ama şu an kilisede ilk yanında olan isimler Mark Zuckerberg, e, aynı zamanda e, Jeff Bezos'tu.
Pınar Hanım, bir soru sorabilir miyim ben de?
Donald Trump'a yatırım yapan kazanıyor. Elon Musk'ta bunu gördük. E, para birimi ama şu an düşüyor. E, onu da göstermemiz lazım. Şu an elimde
Kazanan kazandı.